Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme salli salaten kamileten ve sellim selamen tammen ala seyyidina Muhammedin illezî tenhallu bihil ukad ve tenfericu bihil kurab ve tuğda bihil havaic ve tunalu bihil ragaib ve husnul havatib ve yüsteskal gamam bi vecihil kerim ve ala alihi ve sahbihi fi kulli lemhatin ve nefesin bi adedi kulli ma'lumin lek adede halqih rıza nefsi zinete arşi midade kelimati. Kıymetli hazırun, çok değerli Rabbimin dostları, Rabbimin misafirleri, günümüz mübarek olsun. Rabbimiz Ramazan-ı Şerif ayının mağfiret günlerini idrak ediyoruz. Mağfirun zümresine bizleri ilhak eylesin inşallah. Rabbimiz her bir geceyi Kadir gecesiymiş gibi maddi ve manevi en güzel bir şekilde değerlendirme gayretiyle bizleri uyanık eylesin. Kalbi ferasetle Ramazan-ı Şerif ayının her bir gecesini inşallah ihya ile tenvir eylesin inşallah. <clears throat> Ramazan-ı Şerif'le beraber kıymetli hazırun, her bir hocamız o okunacak, o günkü okunacak cüz'ün içeriğiyle ilgili verilen mesaj nedir? Bunu arz etmeye çalışıyorlar. Bugün de bizim sohbetimizin mevzu olarak bize düşen inşallah 13. cüzü kısa bir şekilde arz etmek, açıklamak. Rabbimiz kelamında ne buyuruyorlar? Bunları sizlerle paylaşma gayretinde olacağız. 13. cüze baktığımız zaman Rabbimiz Zülcelal Hazretleri'nin Yusuf Suresi son kısmı Rad ve İbrahim sürelerini Rabbimiz zikrediyorlar. Cüz'ün genel yapı itibariyle baktığımız zaman önemli olan şahsiyetli bir Müslüman olarak yaşamak, zorluklara karşı direnmek, sabrederek Rabbimize tevekkül göstermek. Kaliteli bir Müslüman, nitelikli bir mümin ve Müslüman olarak yaşayabilme, sabretme ve zorluklara karşı tahammülünü nefsine arz etme, nefsine anlatabilme, nefsini dizginleyebilme.
Cüzün bakıyoruz ilk başında Yusuf Aleyhisselam. Şöyle bir hatırlayalım. Bir rüya görmüştü 12. cüzün son kısmında Rabbimiz Zülcelal Hazretleri beyan buyurdular. Ey babacığım, ben bir rüya gördüm. Rüyamda ne dedi? İz gâle Yusuf li ebihi ya ebeti inni ra'aytu ahade kevkebe ve'ş-şemse vel kamer ra'aytuhum li sacidin. 11 yıldız, güneş ve ayı görüyor ve bunların kendisine secde ettiğini görüyorlar. Yakup Aleyhisselam da bir peygamber. Yakup Aleyhisselam oğlunu uyarıyor. Ey oğulcuğum, bunu kimseye anlatma diyor. Tabi her bir peygamberin feraseti vardır. Fetanet, aklını en üst düzeyde kullanma kabiliyetini Rabbimiz Zülcelal Hazretleri vermiş. Yusuf Aleyhisselam'ın bir imtihanı, kuyuya atılıyor, kardeşleri kıskanıyor, kuyuya atılmayla beraber kervan geliyorlar ve bununla birlikte onu köle pazarına götürüyorlar. Ucuz bir fiyata Yusuf Aleyhisselam'ı satıyorlar derken kralın sarayına bir köle olarak gittiği vakitte o kralın hanımı Züleyha annemiz olacak sonradan ne yaptı? Yusuf Aleyhisselam'a gönlünü kaptırdı. Onu istedi, onu arzuladı. Yusuf Aleyhisselam ne buyurdu? Ben dedi bu durumdan Rabbime sığınırım ve bununla birlikte kadının bu isteğini reddetti. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ravadethülleti huve fi beytiha an nefsihi ve gallakatil ebvab ve kâlet heytelek. Kapılar kilitlendi. Hadi daha ne duruyorsun? Bana yaklaş dedi. Rabbimizin izniyle Yusuf Aleyhisselam nefsine hakim oldu. Ne buyurdu? Kâle ma'azallah. Bu durumdan ben Allah'a sığınırım. Rabbi ehsene mesvay. Evet, Rabbimiz Zülcelal Hazretlerine karşı bir tevekkül ifadesini beyan ettiler. 13. cüzün başında kıymetli hazırun Yusuf Aleyhisselam'ın bir serzenişi var. Bizlere örnek olacak. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ uberri'u nefsi innen nefse leemmâretun bis-sû'i illâ mâ rahime rabbi inne rabbi gafurur rahim.
Tabi Yusuf Aleyhisselam bir imtihandan geçti. Allahu Teala her bir peygamberine olduğu gibi Yusuf Aleyhisselam'ı da imtihandan geçirdi. Yusuf Aleyhisselam Rabbisine tevekkül ederek, Rabbisine sığınarak, nefsin şerrinden de onun külli iradesine sığınarak şu duayı, şu serzenişi, şu tazarruğu Rabbisine arz etti. Ben nefsimi temize çıkaramam diyor. Gerçekten nefis kötülüğü emreder. Ancak Rabbimin rahmetiyle bağışlanması hariç. Çünkü Rabbim çok bağışlayan ve çokça esirgiyendir. 13. cüzün şöyle başına baktığımız zaman bir mümin kıymetli kardeşlerim imanla beraber salih amelle hayatını süslerken Rabbisinin külli iradesine ve mağfiretine sığınarak nefsinin şerrinden bu şekilde emin olması lazım. Yani bir kimse kendi istidadıyla değil, bizatihi Rabbimizin meccanen affetmesiyle, mağfiretiyle, rahmetiyle ancak bu nefsin şerrinden Allah'a sığınırım duygusuyla hareket edecektir. Evet. Yakup Aleyhisselam bakıyoruz. 13. cüz olarak sürenin sonunda Mısır ve Orta Doğu'da gerçekleşen bir kıtlıktan bahsediliyor. Kıtlığa hazırlıksız yakalanan insan. Evet, Filistin tarafından Mısır'a gelip yiyecek talebinde bulunuyorlar. Gelen kişiler arasında kim var? Malumunuz, hikaye hepsiniz biliyorsunuz. Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşleri var. Geçmişte Yusuf Aleyhisselam'a zulmeden, Yusuf Aleyhisselam'ı dikkat edin kuyuya atan, Yusuf Aleyhisselam'a zulmeden, babasına mecnun diyen, babasına yalan söyleyen kardeşleri var. Yusuf Aleyhisselam ne yaptı? Onları affetti. Evet, ayeti kerimede bakın kıymetli kardeşlerim, bir kötülüğe karşı, bir mümine karşı yakışan affetmektir. Eğer vatan haini değil, namus düşmanı değil, bir takım ulvi değerlere karşı adam düşmanlık yapmamışsa affetmek esastır. Evet, affetmek esastır kıymetli kardeşlerim. Yusuf Aleyhisselam'ın Süre-i Celilesinde bunu Rabbimiz bize öğretiyor ve bununla birlikte babalarıyla beraber Mısır'a gelmelerini, yerleşmelerini istiyorlar.
O sıralar ne yapıyor? Yakup Aleyhisselam'ın gözleri görmüyor maalesef. Ve Allahu Teala Zülcelal Hazretleri Yakup Aleyhisselam'a bir mucizevi bir durum olarak ilham bahşediyor. Ben Yusuf'umun kokusunu alıyorum. Evet. Oğulları diyorlar ki babam mecnun oldu, deli oldu. Bir peygamber. Kıymetli hazırun, nefis öyle azgınlaşıyor ki kişi bakın Allah dostu, Allah'ın Habibi, sevgilisi olarak Yakup Aleyhisselam'a oğulları babam diyor deli oldu diyor, mecnun oldu, artık aklından konuşmuyor diyor. Ama diyor ben Yusuf'un kokusunu alıyorum. Ey oğulcum diyor ben deli değilim. Ben Yusuf'umun kokusunu alıyorum. İşte Yusuf Aleyhisselam gömleğini gönderiyorlar. O gömleğini gözlerine sürdüğü zaman Yakup Aleyhisselam'ın imtihanı da bitiyor. Ne yapıyor? Yakup Aleyhisselam'ın gözleri açılıyor ve bununla birlikte hep beraber Mısır'a gidiyorlar. Yusuf peygamberin yanına gelince hepsi ona eğildiler. Yakup peygamber ve 11 tane oğlu var. Böylece Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın daha küçükken görmüş olduğu rüya böyle gerçekleştiriliyor. Evet, sürenin sonunda Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın bir konuşması var. Bismillahirrahmanirrahim. وَرَفَعَ أَبَوَيْهِ عَلَى الْعَرْشِ وَخَرُّ لَهُ سُجَّدًا. Ana ve babasını ne yaptı? Tahtının üzerine oturtturdu. Rabbimiz bakın kuyudan, Rabbimiz onu kurtararak evet Mısır'ın Maliye Bakanı yaptı. Rabbimiz ona bir makam bahşetti. Bir imtihan, bir seyri sülük gerçekleşti ama burada demek ki kıymetli kardeşlerim, her bir müminin de bir imtihanı vardır. Yani la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen her bir mümin bu imtihana gönlünü hazırlaması lazım. Ama sonuç nedir? Rabbim imtihanlardan geçirecektir ama o sabrın sonunda sana bir saltanat da verecektir. Hangi saltanattır? İmanı kamil saltanatı. Yani illaki bir mümin imtihandan geçtiği vakitte bana bir saltanat verilecek diye dünya saltanatı da beklemesin. O da Rabbimizin ayrı bir ikramıdır. Ama sabırla beraber imanı kamil saltanatını vereceğini Rabbim Süre-i Celile'de, Yusuf suresinde vaat ediyor. Evet.
Rabbimiz ne yaptı? Yusuf Aleyhisselam ana babasını tahtının üzerine çıkarıp oturtturdu ve harru lehu süccede. Ona kavuştukları için de secdeye kapandılar. Ve kâle ya ebeti hâzâ te'vilu rü'yâ min qabl. Ey babacım diyor bak, işte daha önce gördüğüm rüyanın tabiri bu babacım dedi. Rüya gerçekleşti. Kad cealeha Rabbi hakka. Rabbim bunu gerçekleştirdi babacım. Ve kad ahsene bi İzâ ahraceni mines sicni ve câe bikum minel bedvi min ba'de en nezaga şeytan beyni ve beyne ihveti. Şeytan benimle kardeşlerimin arasını bozduktan sonra Yusuf Aleyhisselam diyor, beni zindandan çıkarmakla ve sizi çölden getirmekle Rabbim bana hakikaten gerçekten ihsan buyurdu. Rabbimiz Zülcelal Hazretleri kardeşleri de bir imtihandan geçirdi ve şeytan denilen yapının bu oyununu Yusuf Aleyhisselam'a verilen sabır ile bozuldu. Evet, doğrusu diyor, Rabbim dilediğine lütuflu ihsan eyler. Evet, ve duası var. Kimin? Yusuf Aleyhisselam'ın. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min tevilil ahadis. Ya Rabbi, sen bana mülkten nasip verdin ya Rabbi. Bana bu nasibi verdin. Bana rüyada görülen olayların yorumunu da öğrettin. Bakın böyle bir lütufta bulunuyor. Ama dikkat edin, verilen makama ve bu ilme kendini kaptırmıyor. Sonraki ifade çok mükemmel, çok mühim. Evet. Fadiras semavati vel ardı ente veliyyi fid dünya vel ahire. Ey gökleri ve yeri yaratan Allah'ım, sen dünyada da ahirette de benim sahibimsin ya Rabbi. Teveffeni müslimen ve elhikni bis salihin. Ya Rabbi beni Müslüman olarak öldür, beni salihler arasına kat. Yusuf Aleyhisselam'ın duası.
Yusuf Aleyhisselam'ın kıymetli kardeşlerim, bakın bir peygamber olarak bu duası neyi gösteriyor? Bir mümin olarak peygamberin bu örnekliğini hayatımıza nasıl tatbik edeceğiz? Son nefesimizden emin değiliz. Öyleyse son nefesimize kadar Rabbimize niyazımız bu olacaktır. Evet. Teveffeni müslimen ve elhikni bis salihin. Allah'ım sen beni Müslüman olarak öldür, beni salihler zümresine arasına kat ya Rabbi. İşte bizler de bakın Yusuf Aleyhisselam'ın süresinden alacağımız hisselerden biri de bu. Sabır olarak ne yapıyor? Yusuf Aleyhisselam bu ahlakı yapıyı da bu sure-i celilede Rabbimiz bize gösteriyorlar. Rabbimiz imanlarımızı yoldaş eylesin kıymetli kardeşlerim. Evet, tabi burada Peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin mesajını unutmuyoruz. Ne yaptı? Düğün gününde, kızının düğün gününde sabah namazına kızını çağırdı. Ey kızım sabah namazı selah, selah namaza kalk ey kızım. Sakın ha babanın peygamber olduğuna güvenme ey kızım. Bakın işi ne kadar ciddi bir şekilde değerlendiriyorlar. Evet, nefsin ve şeytanın önünü ne kadar bir şekilde mükemmel kapatıyorlar. Hiç açık kapı bırakmıyorlar. Rad suresine baktığımız zaman kıymetli kardeşlerim, Rad suresi Kur'an'ın güç ve kudret sahibi Allah'tan geldiğini Celle Şanuhu, onun gücünün ve yerlerin ve göklerin yaratılışı ve sistematik işleyişinde dirilme, öldükten sonra vel ba'th ba'del mevt diyoruz. Öldükten sonra dirilmenin hak olduğunu beyan ediyor. Gök gürültüsü manasına gelen Rad ve meleklerin itaatinde görüldüğü, Rabbimizin itaatinde görüldüğü zikredilir. İnsanlar iman ve itaate davet edilir. Bizler yani. Rabbimiz Zülcelal Hazretleri. Evet. Şöyle baktığımız zaman Rad suresi 28. ayeti kerimede Bismillahirrahmanirrahim. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَتَطْمَئِنُّ قُلُوبُهُمْ بِذِكْرِ اللّٰهِ أَلَا بِذِكْرِ اللّٰهِ تَطْمَئِنُّ الْقُلُوبُ. Evet. Rabbimiz ne buyuruyorlar? İman edenler. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü demiş, iman etmiş.
İşte bunlar nedir? Allah'ı zikrederek gönülleri huzura kavuşanlardandır. Evet, zikirle kalbi mutmain edersin kıymetli kardeşlerim. Ayeti kerime bu. Ruhun gıdası zikirdir. Allahu Teala'yı zikrederek ruh gıdalanır. Namaz bir zikirdir. Kur'an-ı Kerim bir zikirdir. Rabbimizin Esmaül Hüsna'sından herhangi bir lafzı, isimleri bir zikir halinde dil ile ikrar bir zikirdir. Halkayı zikir olarak tasavvuf ehlinin yapmış olduğu icraat bir zikir olarak gönle şifadır. Nefsi tezkiye için en güzel bir araçtır. Onun için Rabbim öyle buyuruyorlar. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَتَطْمَئِنُّ قُلُوبُهُمْ بِذِكْرِ اللّٰهِ اَلَا بِذِكْرِ اللّٰهِ تَطْمَئِنُّ الْقُلُوبُ buyuruyor. Dikkat edin diyor. Gönüller ancak ve ancak Allah'ı zikriyle mutmain olur. Onun için diyoruz ki elhamdülillah bakın Ramazan-ı Şerif'le beraber o güzelim hafızlarımız, üstadlarımız, hocalarımız nameleriyle gönlümüzü coşturuyorlar. Dinliyoruz, dinleniyoruz. Ruhumuz tatmin oluyor, ruhumuz dinleniyor. Elhamdülillah. Gönül arzuluyor ki olması gereken bu. Kur'an-ı Kerim'in zikrini yılın her gününde evde terennüm edelim. Evet, kıraat eyleyelim ki bakın Rabbim ne buyuruyor? Kalpler ancak diyor Allah'ın zikriyle mütmain olur. Eğer maneviyattan bir kişi uzaksa o kadar psikoloğa gitsin ki, o kadar aile terapistine gitsin ki asıl meseleyi bulamaz. Huzursuzluk eden o huzursuzluk kaynağını bulamaz. Ya onun ilacı Kur'an'dadır, zikrullah'tadır, imandadır. Rabbim bu güzelliği bizden almasın. Evet. Ayeti kerimelerde baktığımız zaman iman edenler, müminlerin sıfatlarından bahsediyor. Ahitlerinde dururlar. Bakın Ra'd suresinin şöyle verdiği mesajlarda, ahitlerde mümin sözünde durur. En başta Rabbisine karşı. Elestü bi rabbikum kalu bela şehitna. Evet, ahitlerinde durma. Allah'ın emrettiği ilkelerden ayrılmamak. Sabrır müminin vasfı olarak. Namaz kılarlar, infak ederler. Kötülüğe karşı iyilikle cevap verirler. Risalete de her zaman tabi olurlar.
Ra'd suresinde evet bu mesajlar var. Risaletten kasıt nedir? Gelen peygambere, peygamberlere, en son Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme ittiba ederler. Evet. Son olarak 13. cüzün evet içinde bulunduğu İbrahim suresi var. İbrahim suresinde baktığımız zaman kitabın ve peygamberin rehberliği anlatılmakta. Hazreti Musa aleyhisselam, Hazreti Nuh aleyhisselamın, Ad ve Semud kavimlerinin örnekleri veriliyor. Kıymetli hazırın, bakın Allah'ım kalplerimizi mühürlemesin. Evet, bazen zaman zaman esatirul evvelin diyen böyle imansızlar çıkmışlar, Kur'an-ı Kerim'e laf uzatmışlar. Allahu Teala geçmiş ümmetlerden örnekler vererek ibret almamızı beyan ediyor. Onun için Nuh Aleyhisselam'dan bahsediyor, Musa Aleyhisselam'dan bahsediyor, Ad ve Semud kavimlerinden bahsediyor. Örnekler veriliyor. Bunlar ne yapmışlar? Bir kısımları ümmetleri peygamberlerini reddetmişler. Ülkelerinden sürülmüşler, öldürmüşler. Bakın şu anda Gazze'li kardeşlerimize zulmeden bu Siyonist yapının tarihine bakın. Zulmetmediği peygamber yok. Her bir peygambere zulmetmişler. Allahu Teala'ya kafa tutacak kadar adileşmişler. Onun için tarih içerisinde de hiçbir zaman yer edinmemişler. Her zaman bir arayış içerisinde. Fırsatını buldukça insanları ezmek, insanların, bakın insan diyoruz, sadece Müslüman değil. İnsanların kanını içmekten doymayan insan dışı bir varlık ama görünümü insan. Rabbim şerlerinden muhafaza eylesin. İbrahim suresine bakın. Evet, bu topluluklar maalesef zulmü kendine bir davranış olarak addetmişler. Zayıfı ezmenin bir marifet olduğunu tarih içerisinde görmekteyiz. Evet. Fakat sapkın bir yapıyla, vaat edilmiş topraklar tantanasıyla maalesef şu anda ne yapıyorlar? İnsanlığa zulmediyorlar. Vallahi Rabbimin vaadi haktır. Sizler bu zulmü yapsanız dahi sizlere Rabbim huzur vermeyecektir biiznillah. Ey İsrail! Ey zalim yapılar! Evet. Son olarak kıymetli kardeşlerim, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın, evet, İbrahim suresinde İbrahim Aleyhisselam'ın duaları var. Güzel bir dua. Rabbimiz Bismillahirrahmanirrahim.
Elhamdülillahillezî vehebe li alel kiberi İsmail ve İshak inne Rabbi lesemi'ud dua. Rabbi ic'alni muqimes salati ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua. Rabbena ğfirli ve li valideyye ve li müminine yevme yekumul hisab. Bakın İbrahim Aleyhisselam'ın bu dualarını da zaman zaman hocalarımız Kur'an-ı Kerim'de, namazlarda tilavet buyuruyorlar. Ne diyor? Ya Rabbi diyor, beni namaza devam eden kişilerden yap, neslimden de namaz kılanları yap ya Rabbi. Rabbi cealni mukimas salati. Beni namaz kılanlardan, namazı yerine getirenlerden yap. Bir de ve min zürriyeti. Benim zürriyetimden de ya Rabbi namaz kılanlardan eyle. Rabbena ve tekabbel dua. Ey Rabbimiz duamızı kabul eyle. Rabbena ğfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Ey Rabbimiz beni, ana babamı ve bütün müminleri bağışla ya Rab. Ne zaman? O hesap gününde. Evet. وَلَا تَحْسَبَنَّ اللّٰهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ. Bunları an ve sakın diyor, Allah'ı zalimlerin yaptıklarından gafil sanma. İnnemâ yuakhiruhum liyevmin teşhasu fihil ebsar. Onları o ancak öyle bir güne erteler ki o gün gözler korkudan dehşetle dışarı fırlar buyuruyor. Elbette zalimlerin böyle bir günü var ama biz şuna da inanıyoruz kıymetli kardeşlerim. Bu ayeti kerime ile 13. cüzü arz etmiş olalım ve şöyle noktalayalım. Evet, bu ayeti kerimede Rabbimiz ne buyuruyor? Onların yapmış olduğu zulümden Allah'ı gafil sanma. Evet, Allah onların hesabını verecektir inşallah. Rabbimiz Zülcelal Hazretlerine niyazımız ya Rabbi, bizler dilimizi diri tutarak ibadetlerle hemhal eyleyip senin rahmetine güveniyoruz. Ama ya Rabbi bu zalimlere karşı da kinimizi diri tutmak istiyoruz. Bu kinimizle beraber gönlümüzdeki isteğimiz ya Rabbi, bu zalimleri kahrı perişan eyle ya Rabbi. Biz müminlere vahdet noktasında birleşmeyi, buluşmayı lütfeyle. Gönlümüzdeki rahmet ve mağfiret duygularını birbirimize göstermeyi, birbirimize şefkat ve muhabbetle davranmayı, birlikten yana tavır olmayı lütfeyle ya Rabbi. Kafire karşı yek vücut olup da ya Rabbi, İslam sancaktarlığı içerisinde İslam alemini birlik ve beraber olarak görmeyi, zulümden arınarak görmeyi bizim ömrümüze vefa eyleyecek şekilde lütfeyle ya Rabbi. Allah rızası için El Fatiha.